Evet arkadaşlar, bugün Afra bize boyama yapıyordu. Boyaması yarım kalmıştı. Şimdi boyamasına devam ediyor.
Evet. Bu kalbi hepimizi sevdiğimiz için yapıyoruz.
Ha, ben bunu bilmiyordum.
Gerçekten.
Herkes sana teşekkür ediyor.
Evet ya, çünkü metroda bir bana teşekkür etmişti.
Yorumlarınıza beğenilerinizi yazın. Yorumları açık yapacağım. Ama yorumlar kapanabilir yanlışlıkla.
Arkadaşlar şimdi ortadakini yapacağım.
Ortadakini boyarsan hiç gözükmez ki kalp.
Ha, tamam, ortadaki ben sarı yapacağım.
Tamam. Çok bastırma. O şey ya. Çok bastırma, tamam mı?
Şimdi rengarenk boyayacağım.
Ha, rengarenk mi?
Evet.
Tamam.
Kahverengi. Kahverengi.
Pembe.
Pembe var. Ama kırmızı renk. Pembe neredesin?
Burada. Pembe burada.
Ha, orada değil. Ben sana.
Bir dakika arkadaşlar.
Şimdi de neyi kullansam? Azıcık renk. Dur. Bu çizmiyor. Evet. Arkadaşlar. Azıcık ama azıcık turuncu katacağım.
Arkadaşlar.
Çünkü turuncu renk benim bir seviyorum da. Şimdi
Neyse. Arkadaşlar videonun sonunda abone olmayı unutmayın lütfen.
kahverengi,
Kahverengi değil o renk. Siyah.
siyah,
Kahverengiyi kullanmışsın ben. Evet, kullanmışsın. Tamam. Diğer rengimiz de Afra.
oh,
Mavi. Maviymiş.
mavi.
Arkadaşlar maviyle siyahı, kahverengiyle siyahı, ay maviyle yeşili ve kahverengiyle siyahı karıştırabiliyor.
Bu mavi değil bu. Bu mavi değil ki.
Mavi o.
Açık renk olan mavi.
Neyse.
Bak bu.
Evet arkadaşlar. Kalbimiz bitmek üzere.
Evet.
Beğenirseniz abone olun. Beğenmezseniz like atın. En kötü, en güzel olursa yorumlara beğenilerinizi yazın.
Kırmızı değil. Kırmızıyı kullandık karışma.
Evet arkadaşlar.
Al. En önemlisi olan en sevdiğim renk mor.
Mor.
Oldu bakın.
Evet arkadaşlar. Bütün emeklerimiz bitti sonunda.
Ama insan çizeceğim şuraya birkaç.
Arkadaşlar siz elini çeker misin bir Afra?
Evet.
Şöyle. Siz bu renklerden hangi rengi daha çok sevdiniz? Yorumlara yazınız.
Dur. Başta tabi değil.
Zaten devam ediyor. Evet, bir de yanına insan çizecek.
Ama ağzını çizemiyorum ben.
Tamam. Silgi var mı?
Silgi var da birazcık
Evet arkadaşlar.
al.
Siliyoruz. 2 dakika. Yanlış yapmış. Tamam.
İşte abi çiz. Ben kafasına çizeyim.
Göz ağız mı çizeyim sadece?
Ah, sadece ağacını çiz. Göz ver.
Sen dünyadaki en iyi ressam. Sen dünyadaki en iyi ressamsın.
Hadi ağzını çiz.
Tamam ağzını.
Güzel çiz, mutlu olsun. Yani bu benim arkadaşlar. Bu vücudum. Bu da kollarım.
Evet arkadaşlar.
Ve örgü saçlarım.
Dünyadaki en güzel 4 yaşındaki ressam gibi gözüküyor.
Ve örgü saçlarım. Oh.
Evet arkadaşlar.
Şimdi de
Videomuz
babam çizeceğim.
baba biraz uzun olacak.
Evet. Çünkü onlar yetişkin ya.
Evet arkadaşlar, böyle böyle gidiyor. Sanırım bu yine yetmeyebilir ama bence yeter.
Kolları. Şimdi anneme
Bacakları nerede babanın?
bacaklarını çizemiyorum ki ben.
Aa, neyse. Hadi bakalım.
Bitecek kısa zamanda. Abim kaldı sonra da.
Ağzı nerede? Hı. Hadi.
Hayır.
Şimdi ben kaldım son olarak.
Oh.
Bir şey diyeceğim de o zaman babanın saçı niye yok? O kel mi? <laughs>
Ha, hani senin saçımdan uzun değil ya.
O benim saçım uzun ki.
Ha, bu erkekler değil.
Neyse hadi. Tamam.
Ben bir tane de elbise çizeceğim annem ve bana.
Elbise.
Bunu abim yapacak, kıvrılı kıvrılı böyle.
Elbise çizeceğim normal.
Anneme.
İşte anne bu değil mi?
Ve
Ayaklara. Sana da çizeyim mi?
ha, bana elbise çiz bana.
İşte elbise o da.
Ha, şimdi onu da sarıya boyayayım.
Tamam, onları sen yap.
Pembe pembe.
Onları sen yap.
Pembe elbisesine pembe rengi. Elbise. Annemin elbisesinde. Elbisesinde mora.
Evet, çok güzel bir boyama gelişiyor. Videomuz bitmek üzere.
Evet.
Arkadaşlar, bu videoda çok eğlendik. Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz. Şöyle bir daha gösterelim ya da.
Bakın arkadaşlar, bütün emeklerimizle uğraştığımız kalp. Afra. Aa, bir dakika. Beni çizmemişsin.
Aa, unuttum.
Beni unutmuşsun. <laughs>
Unutmuşum abi.
Ay.
Çizeceğim. Küçük bir. Küçük bir güzel. Bir tane daha koy. <laughs>
<laughs> Uzaylı mıyım ben?
Evet.
Onları silsene. Onları silsene.
Çok komik.
Yanlışlıkla yanındaki kişiyi silme. Yanlışlıkla babayı sildin sanırım. Şöyle gösterelim size.
Ama yanlışlıkla ben hemen videoda silmişim.
<laughs>
Kalemle çok küçük kalem.
10 dakikaya yetişmezse
Yok ben.
üçüncü videoyu da yapmak zorundayız. 10 dakika. Bir dakika.
Öyle.
Evet arkadaşlar.
Burada. <laughs> Saçlarım bundan.
<laughs> Neyse, bitti mi? Aa, babanın bacağı silinmiş yanlışlıkla.
Ya. Evet, orası da unutmuşum.
Tamam. Bitti mi resmin?
Bitti.
Evet arkadaşlar, bu güzel aileye bakar mısınız? Çok güzel. Bu kalbi sizin için çizmiş. Bu aileyi sevinmeniz için çizmiş. Çok güzel olmuş.
Bakın çocuklar, bu sizsiniz. Bu erkek, bu da erkek.
İşte ne?
Bu da kız, bu da kız.
İşte abone olmayı unutmayın. Görüşürüz diyoruz artık size ve görüşürüz arkadaşlar.